Kocam yarın Ramazan. Evet. Çocukları sahura kaldıralım. Tamam. Çocuklar.
Ne?
Ne? Yarın sizi de sofra kaldıracağız. Siz de oruç tutacaksınız.
Tamam, çok heyecanlıyım. Acaba zor mu kolay mı?
Ben de çok heyecanlıyım. Acaba zor mu kolay mı? Anne.
Hı.
Saat kaçta kalkacağız?
İki buçuk. Şey, e, şeyde kalkarız.
Hmm, dört ya da üç gibi, üç buçuk gibi falan. İyi, tamam. Şimdi hemen yatın da sabah erken kalkın. Tamam.
Tamam. Heyecanlandım. Defa oruç tutacağım. Hem şimdi yatağıma gideyim.
İyi geceler bakalım.
Hmm. Hmm.
Ben de uyuyayım. Güzel penguen. İyi.
Hmm.
Kocam gel biz de yatalım. Tamam.
Hmm.
Ben de geliyorum.
Hmm.
Dün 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 dün. Sahura kalkın hadi. Çünkü saat daha geçmedi. Dün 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 dün.
Sahur gelmiş, kalkayım.
Ben de kalkayım. Ben de sana yardım edeyim.
Tamam. Sonra hazırlayınca çocukları kaldıralım. Hmm, bu ses de neydi ya? Aman boş ver, uyumaya devam.
Tamam. Tabakları dizeyim. Tamam.
Ben de yemekleri dizeyim.
Salata, çatal kaşıklar, bardaklar. Sofra çok güzel oldu. Şimdi çocukları uyandıralım. Hadi kalk.
He, sahur mu geldi?
Evet.
Tamam, ben kalkıyorum.
Elimi yıkayayım.
Merhaba baba.
Bu çocuğum. Oğlum hadi kalk. Hı?
Yaşasın, sahur mu geldi?
Evet. Tamam, hemen kalkıyorum.
Merhaba anne. Merhaba çocuğum. Hmm. Tamam, ben şimdi bulaşıkları kaldıracağım. Tamam anne, bizim çok uykumuz var. Siz hemen uyuyun. Hmm. Hmm. Tamam, bunları bulaşığa koyayım.
Ben de bunları kaldırayım.
Hadi biz de uyuyalım. Tamam. Hmm. Sabah oldu. Çocuklar kalktınız mı? Hı hı. Uyumuyor. Uyumuyor var. Oruçlusunuz. Aha doğru ya, bugün yaşısı bugün kahvaltı yapmayacağım. Ne?
Biraz saatler sonra.
Ay ben çok acıktım. Ben de. Zaman hiç hızlı geçmiyor. Evet. Televizyonu açalım. La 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 la. Üf ya. Sıkıcı. İyi misin? Evet.
İftar olunca.
Çocuklar gelin, çok az kaldı. Yaşasın.
Ben camiye gidiyorum.
Tamam. Ezan okundu. Yaşasın. Ama yiyin.
Hmm.
Bitti.